Merhaba arkadaşlar. Dün akşamki Twitter'a girişin engellenmesinden, Twitter'ın kapatılması demeyeyim çünkü Twitter kapanmadı. Twitter hala açık ama giriş engellendi. Bu engellemeden sonra ben Twitter kullanmayan biri olarak yine de kullanan arkadaşlara kolaylık olsun diye DNS ayarları nasıl değiştirilir bilmeyenler için Windows 7'de nasıl değiştirileceğini size tarif edeceğim. Öncelikle gerekli malzemeler: bir adet PC Windows 7 kurulu olması lazım ve bir adet mouse <laughs> ve de bir adet bunları kullanabilecek bir şahıs. Gerekli malzemeler bunlar. Şimdi ekranın sağ alt köşesindeki şurada A5 diyor, internet erişimi diyor. Şu simgeye, ağ bağlantılarınızı gösteren simgeye sağ tuşla tıklamak suretiyle <laughs> tıklıyorsunuz. Ağ ve paylaşım merkezini aç seçeneğini işaretliyorsunuz. Şöyle bir ekran çıkıyor. Burada yerel ağ bağlantısı. Sizde işte başka bir şey ağ bağlantısı yazıyor olabilir. Kullandığınız internet ağı bu. Yerel ağ bağlantısına pembeleşinceye kadar tıklıyorsunuz. Pembeleştikten sonra özellikler yazan kısma kulak memesi kıvamına gelene kadar tıklıyorsunuz. Yedire yedire <laughs> şuradaki internet protokolü sürüm 4 TCP/IP versiyon 4 olana, 6 olana değil, 4 olana tıklayıp onu seçip özelliklere tıklıyorsunuz. Ben de DNS ayarı olduğu için <clears throat> onu iptal ettim. Sizde eğer DNS ayarınız yoksa şu şekilde bir pencere çıkacak. Şunu seçeceksiniz. Şurası aktif hale gelecek. Şu iki satır. O iki satıra da şunları yazacaksınız. İsterseniz Google DNS'i kullanabilirsiniz. İsterseniz OpenDNS'i kullanabilirsiniz. Ben OpenDNS kullanıyorum. İkisi de işe yarıyor diye biliyorum. Diğer burada bir sürü ıvır zıvır rakamlar görüyorsunuz. Onları hiç denemedim bile. 208 67 222 222 hemen yazalım. 208 67 222 222 alt satıra 208 67 220, pardon 200 yazdım. 220 220 yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ya da 8888 8844 yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Eğer açıksa internet browser'ınız, ki ben Mozilla Firefox kullanıyorum veya Internet Explorer, hiç fark etmez. Açıksa onu kapatın.
Hatta bilgisayarınızı açıp kapatabilirsiniz. Kapatıp açabilirsiniz daha doğrusu. <laughs> Ya da bir 5-10 dakika bekleyebilirsiniz. Onun da kısa aslında bir CMD'den bir ayarı var ama o karışık olabilir. Oraya girmeyeyim. Bir 5-10 dakika bekleyin. Ayarınız aktif hale gelecektir. Ondan sonra Twitter'ınıza rahatlıkla girebilirsiniz. Hatta Twitter'ın yanında girme engellenen başka sitelere de yine rahatlıkla girebilirsiniz. Bu kadar şimdilik. Başarılar dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.